Selam dostlar, iyi akşamlar diliyorum. Sevgili dostlar, bir projem var. Bana destek olmak ister misiniz? Motor alacağım, motor bir tane. Motorun fiyatı tam yirmi bin lira. Herkes onar lira verse, yirmişer lira verse ben motoru alırım. yirmi bin takipçim var. beş yüz bine yakın etkileşim halinde olduğum arkadaşlarım var. Herkes onar lira verse bir motor alacağız.
Bana da araba.
<laughs>
Bana da araba. Arkadaş arabası burada.
Ha yok, araba yok.
Hacı Murat, Hacı Murat.
Yok, kusura bakma, kusura bakma.
Hacı Murat
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir motor alacağım abi, yanlış anlama. Bir motor alacağız arkadaşlar. on lira versen ben motor alırım. on lira. İ B A N numarasını yazıyorum. İsteyen ya, WhatsApp'tan bana ulaşabilir.
Ne diyor? C H P'nin
İ numara, İ B A N numarasını atıyorum. on lira.
arasında akıl bırakacak.
Almazsam, vazgeçersem siz de I B A N'ınızı atın, paranızı geri göndereceğim.
Demokrat Parti'nin ikmal mekanizması.
on lira ile yirmi lira arası. Ya on ya yirmi.
Dönemi.
Alacağım motorun videosu bundan sonra olacak. İyi bakın kendinize. Mutlu akşamlar. İyilik yap, denize at. Yalçın Avcı, Gurme YouTuber, Köyceğiz. Gurme youtuber nokta com.